Evet arkadaşlar, herkese merhabalar. Biliyorsunuz ki cevher harcama etkinliği geldi ve ilk gün cevher harcamamızı yapacağız. Üzerimizde şu an yirmi üç K cevherimiz var. E, maalesef ki elli K cevherimiz yok. E, hangi cevheri bu anlamda nereye harcamamız gerekiyor? Bunları size göstereceğim. E, şu an yirmi üç K cevheri arkadaşlar V I P Store'dan bir şey almayacağım. Yani hiçbir şey almayacağım. Şu an gördüğünüz gibi V I P Store'da, e, yirmi dört saatlik hızları alabilirdim ama almayacağım. V I P on altıya ilerlemek istiyorum arkadaşlar. Benim için V I P gerçekten bu anlamda çok önemli. E, yedi K V I P'ye yatıracağım. Ondan sonra da direkt olarak, e, yarın da yedi K'lık bir V I P Store'dan alışveriş yapacağım. Ve cevher harcamamı bu şekilde bitireceğim arkadaşlar. E, şimdi böyle bir gelelim, V I P'lerimizi alalım arkadaşlar. Toplamda bir otelde ne kadarlık bir V I P alalım? yedi K'lık bir V I P çekelim arkadaşlar. E, şuraya girelim. Ben bir V I P Store'dan e, totalde beş bin V I P alalım. Evet, bir beş K V I P'mizi aldık. E, ayrıca de bir iki K daha V I P'mizi aldığımız zaman bizim ilk günkü yedi K'lık harcamamız tamamlanıyor arkadaşlar. Bu bize yeterli. E, yirmi beş K eğer cevherim olsaydı yirmi beş K'yı da harcardım. İlk gün için yedi K, yarın da aynı şekilde yedi K harcayacağım ve cevher harcamamızı bitireceğiz arkadaşlar. Ee, benim için beş K V I P, iki K V I P, yani bu şekilde yavaş yavaş, yani bunları biriktirerek zaten V I P on altıya doğru gitmek istiyorum. Ee, evet, yedi K cevherimizi harcadık, V I P'mizi kullandık. Yarın da aynı şekilde yapacağım ve cevher harcamamızı bu şekilde sonlandıracağım arkadaşlar. Ee, bakalım yarın da olsun yedi K daha cevherimizi harcayalım. Evet arkadaşlar, dün yedi K cevherimizi harcamıştık. V I P'ye basmıştık. E, V I P arkadaşlar her cevher harcamada artık ilerletmek istiyorum. E, yani yedi K deyip geçmeyin. yedi K olur, on dört K, on dört K öyle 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 derken, e, nereden baksanız sene sonunda belki de iki yüz iki yüz elli K'ya yakın bir cevheri siz V I P'yi bu şekilde yükselterek sağlayacaksınız. E, o sebepten hız almak istemedim. E, şayet hız alacaktım. E, hızı zaten bir şekilde E, kasıyorsunuz arkadaşlar, anlatabiliyor muyum? Yani bir şekilde ödüllerden, birlikten, oradan buradan, paketlerden hız sağlanıyor hesaba. Ama V I P sağlanmıyor. V I P gerçekten benim için çok önemli. V I P on altı benim için gerçekten çok önemli. Çünkü burada her gün iki tane mor abi mor sandık alacağız. Yani buna değer. Yani o yüzden yedi K'da olsa, yani yedi K'da olsa ben V I P Mi yükseltmek istiyorum abi. Yani her CEVHER harcamada on dört K V I P'mi yükselteceğim. Oradan on tane evrensel heykelimi alacağım. Bu şekilde ilerletmek istiyorum arkadaşlar. Bakalım nasıl olacak? Bunları da sizlere hani bu şekilde bir süre gelen zamanda göstermek istiyorum. E, umarım iyi olur. Çünkü ben, e, hep bu şekilde ilerlettiğim zaman biliyorum ki zamanı geldiğinde benim bu on dört K CEVHER harcamam, e, bir sene sonra benim bu V I P'ime rahat bir iki yüz K'ya yakın bir, e, V I P bonusu ekleyecektir. O sebepten ben hep V I P'ye gideceğim. Bu saatten sonra benim için hız bitmiştir abi. Hiçbir şey almayacağım. Sadece her CEVHER harcamada on dört K'ya yakın bir cevherimi harcayacağım ve bunu tamamen V I P odaklı basacağım. V I P'ime kullanacağım arkadaşlar. Bilginiz olsun. Eğer sizler de benim gibi düşünüyorsanız bence, e, doğru düşünüyorsunuz. Bence öyle düşünün. Çünkü gerçekten V I P bu oyunda çok önemli. V I P on altı olduğum zaman biliyorum ki ben bu oyunda bazı şeyleri gerçekten aşmış olacağım. O yüzden de V I P on altı benim artık sınır noktam oldu. Hedefim oldu. E, oraya gitmek için de, e, ne olursa yapacağım arkadaşlar. Evet, şu an beş K V I P'mizi aldık ve bir K'da aldık. bir K'da aldık. Totalde yedi K'ya yakın bir V I P'mizi harcamış olduk arkadaşlar. Tabii ki buradan da bizler direkt olarak beş tane evrensel heykelimizi alalım. E, V I P'de ve CEVHER harcamayı da bu şekilde sonlandıralım. Sizlerin de farklı düşünceleri varsa arkadaşlar yorumlarda belirtin. Çünkü bu konu çok önemli. E, yani ben yedi K, e, V I P'ye devamlı olarak her iki ayda bir on dört K yatırsam, e, ortalama sene sonunda benim zaten ortalama yüz K'ya yakın bir V I P'm olacak. Yani V I P bir sene içinde sadece oradan gelecek V I P yüz K olacak. Tabii bunun, e, birlikten gelen V I P'leri var. Zaten üzerinde görüyorsunuz V I P'ler. E, bu ortalama üç haftalık bir V I P. iki üç haftada bu kadar biriktirmiş oldum. Ve yani sene sonuna, bu sene sonuna belki de V I P on altı olacağım. Yani bunlar çok önemli ince detaylar arkadaşlar. Siz burada evet hız alabilirsiniz de. Yani dilerseniz V I P on beş olan arkadaşlar buradan yirmi dört saatlik hız da alabilir. Ama gerçekten hiç gerek yok. Yani gerek yok dememdeki amaç zaten hız bir şekilde kazanıyorsunuz ama V I P kazanamıyorsunuz arkadaşlar. Yani o yüzden eğer sizler de benim gibi düşünüyorsanız V I P'nize yürüyün. V I P az demeyin, yedi K demeyin. Ya yedi K'yı ben V I P'ye bassam ne olur demeyin. V I P'ye yürüyün arkadaşlar. Çünkü azdan çok olur. Yani bu şekilde yani az az gidersiniz, bir bakmışsınız ki bir anda V I P'niz on altı olmuş, hiç anlamazsınız bile. Yani burada yüz elli iki yüz K V I P'niz bir anda birikir bu sayede.
Ve V I P on altı olursunuz ve aradan çıkarsınız. Yani hesabınızda kalıcı bir şey bırakmış olursunuz arkadaşlar. Siz hız alırsınız evet, ama hızı her yerden sağlıyorsunuz. Yani etkinliklerden sağlıyorsunuz. Bir şekilde birlikten gelen paketlerden sağlıyorsunuz. Oradan geliyor, buradan geliyor derken zaten haftalık döngüde etkinlik takviminden devamlı olarak arkadaşlar görüyorsunuz V I P'ler geliyor. Yani V I P'ler geliyordan kastım şu. Hani devamlı etkinlikler geliyor, devamlı etkinlikler geliyor. Haftalık, e, bir etkinlik dönüyor. O yüzden hiç bence, e, V I P dışında arkadaşlar cevherinizi harcamayın. Ha, komutan kasacaksınızdır. V I P on dörtsünüzdür. E, komutanınız eksiktir. Cevheriniz çoktur. Çark çevirebilirsiniz. Ona bir şey diyemem. Ama sizler komutanlarınızı tamamlayıp V I P on beş bandında bir oyuncuysanız V I P'ye verin abi. Yani yedi K deyip geçmeyin. yedi yedi on dört on dört on dört öyle gider yani. Merak etmeyin. O yüzden ben artık, e, kafamı komple V I P odaklı ilerleteceğim ve V I P on altı olduktan sonra da belki çarklara dönüş yapabilirim üzerimdeki cevherlerle. E, evet, şimdi bu cevher harcama ile ilgili de çok da bir şey sizi de sıkmak istemiyorum. Bu videoları da artık böyle hani cevher harcama videolarını da çekmek de istemiyorum ama ne yaparsınız arkadaşlar? Yani içerik olarak gerçekten kısıtlı içeriklere sahibiz. Elimizde olan içerikler bunlar. Oyunun bize sunduğu içerikler aslında bunlar. Biz de bunlar üzerinden gidiyoruz. Bir takım farklı içerikler çekebiliyoruz. Ya bu şekilde bizi mazur görürseniz çok sevinirim. E, şimdilik beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olup videolarıma like atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.